Evet sevgili izleyenler, bizler Rumeli TV olarak gezmeye devam ediyoruz ve Tunadan Ardaya programımızda Bulgaristan'ın Silistre şehrinin Dulova Belediyesi'ndeyiz. Ve belediye başkanımız Sayın Doktor Ahmet Yüksel Ahmet bizlerle birlikte. Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol, iyiyiz.
Evet, Doktor Yüksel Ahmet kimdir? Ne zaman seçildi ve Dulova'da neler yapıyor?
Doktor Yüksel Ahmet doktordu ve devam ediyorum doktorluğu. O buralıyım, Dulova köylerinden doğmayım, Zatoklas köyünden.
Buralısınız.
1988 yılından beri Dulova Hastanesi'nde çalıştım. 2003 yıla kadar. 2003 yılda yine adaydım, yine bağımsız adaydım. Seçimleri kazanamadık maalesef. Ondan sonra Ayrıldım. Aile doktoru gibi çalıştım 6 yıl. Eşimle beraber. Eşim de hemşire. O da hastanede çalışırdı. 3 yıl servis şefiydim. Dahiliye servis şefiydim. 2011'e kadar, 2011 yılına kadar aile doktoru gibi çalıştım.
Sonra seçimlere girdiniz.
Seçimlere girdik. Evet, kazandık bu defa.
Yine bağımsız adaysınız.
Yine bağımsız destekleyen partiler şimdiki idarede olan GERB Partisi ve NP Partisi ve ayrıca Kasım Dal.
Partisi. Evet. Dulova halkla konuştuğumuzda bugün 20 yıl sonra ilk defa bağımsız çıkarmış herhalde.
Evet, 20 yıldan beri ilk defa Hak ve Özgürlük Partisi kazanamadı seçimleri Dulova'da.
Evet. Dulova'nın nüfusu nedir? Yaşam, geçim nedir başkanım?
Dulova nüfusu 6.000 civarında, Dulova Belediyesi 29.000 ve yaşam şartları biraz zor. Yani işsizlik konusundan çok büyük işsizlik var. Zor yani.
Halk neyle geçimini sağlıyor?
%12 işsizler.
Geçimini neyle sağlıyor halk?
Ya var ufak tefek fabrikalarımız var. Dulova'da çekirdek, bu ayçiçeği çekirdeği ve kabak çekirdeği üreten bir şirketimiz var. 170 kişi civarında çalışan, yani en çok onun işçileri var. Var dikiş
Atölyeleri.
atölyeleri var.
Tarım nasıl?
Tarım o da yani memnun. Bak,
Neler ekiyor bölge halkı Dulova'da?
ayçiçeği, mısır, ekin, arpa,
Tütün var herhalde.
tütün var. Evet.
Bununla birlikte bölgede milletvekillerinden ya da ileri gelenlerden destek alıyor musunuz? Çalışmalarınız nasıl gidiyor seçildiğinizden itibaren?
Ya Hak ve Özgürlük Parti milletvekillerine görüştüğüm yok. Sadece Güney Sefer'le bir defa görüştüğümüz var. O da iş konusundan, yani Dulova Belediyesi'nin hiçbir alakası yoktu görüşmemiz. Doktor Tabakov'la görüşmedim.
Yani daha çok bağlantılarım var GERB Partisi'nin milletvekilliğine ve Korman İsmailov'la ve Kasım Dal'la görüşmelerim var.
Milletvekillerinin. Projeleriniz var mı? Bölgeye yatırımlarınız ya da sosyal içerikli çalışmalarınız var mı?
Projelerimiz tabii var. Ben yeni yıldan sonra 3 tane proje için davet edildim imzalatmak için. Hakikaten bu projeler önceki idarede olanlardan yapılma ama yani durduruldular. Parayı vermedi devlet Dulova Belediyesi'ne. Yani orasını diyemem ne için öyle olmuş ama ben yani şurada 2-3 ay önce 3 tane proje imzaladım. Kanalizasyon için 22 milyon levalık, yani en büyük proje. Burada bir okulumuz var, onu tamir yapılacak. 600 bin levalık.
Bize.
Var da turistik programımız var. Yani tüm projeler 23-24 milyon levalık.
Dulova için oluşan bütçe.
Evet, Dulova Belediyesi için. Dulova Belediyesi.
Evet, çok çok güzel bir rakam. Dulova'da ve köylerde tabii Türkler var, Romanlar var, Bulgarlar var. Bunların sayısı ya da oranı diyelim tahminen ne kadar? Ne kadar Türk yaşıyor, ne kadar Roman yaşıyor? Bilebilir misiniz?
%60 civarında. Yani ben kesin sayıyı şey demem size.
Tahminen
%60 Türk, %30 Bulgar ve diğeri
Roman vatandaşlardan oluşuyor.
Roman vatandaşları.
Evet başkanım, Rumeli Televizyonu olarak sizleri ziyaret ettik. Balkanlara, Trakya'ya, bölge halkınıza neler söyleyeceksiniz, ne mesajınız olacak?
Rumeli Televizyonu'ndan tüm Balkanlarda yaşayan Müslümanlara neşeli ve bir bayramlar dilerim. Hepsine sağlık, akrabalarına, çocuklarına, arkadaşlarına hepsine çok sağlık ve başarılar dilerim.
Türkiye'de dostlar var mı başkanım?
Tabii, tabii var.
Gidip geliyor musunuz?
Ayrıca Çorlu Belediyesi'nin kardeş belediyesiyiz ve 1 Haziran'da çocuk orkestraları var onların. Davet ettik çocuk bayramı için.
Evet.
Ayın birinde buradaydılar. Çok memnun kaldılar. Arkadaşlarla zaten yeni tanıştık.
Yani çok iyi geçti. Bu Dulova'da konser verdiler, Silistre'de verdiler. Glavnitsa Belediyesi'nin bir köyünde orada da gittiler ve seyirci, yani halk çok memnun kaldı.
Ne güzel. Buradan da Çorlu'ya da selamlar olsun belediyeye.
Evet, çok selamlar.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz bizlere ayırdığınız vakit için. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bizler Rumeli TV ekranlarında Dulova Belediye Başkanı Doktor Yüksel Ahmet'le birlikteydik. Ve başkanımız hem Dulova ile ilgili hem de bölgedeki çalışmalarla ilgili bilgiler verdi. Ve bizler de sık sık buralara geleceğiz. Sizlere buradaki atmosferi, çalışmaları, halkın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bizlerden ayrılmayın, yayınımız devam ediyor. Bizler Balkanlarda Bulgaristan'ın Silistre şehrinin Dulova Belediyesi'ne ait bölgedeyiz. Ve yavaş yavaş gezimizi sürdürüyoruz, sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şu anda da Dulova'daki caminin içerisinde sizlerle birlikteyiz. Burada ne mutlu ki Türkiye'den bir hocamız var. Ramazan ayı müsamesiyle Türkiye'den bir hocamız geldi ve burada kendi hocamıza hem yardımcı oluyor, hem destek oluyor, hem de burada kendi tecrübesini, bilgisini paylaşıyor. Öncelikle hem yaş itibariyle hem de Türkiye'den geldiği için hocamızla başlayacağız. Hocam öncelikle sizler de bizler gibi Balkan'ın Evladı Fatiha topraklarına hoş geldiniz.
Efendim sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Böyle bir program hazırladığınız için. Hem Dulova din görevlisi Mehmet Emin Önlü Kütahya'da görevliyim. Bu Ramazan ayında Cenab-ı Hak Diyanet İşleri Başkanlığımızın uygun gördüğü görevle görevlendirildik. Buradaki vatandaşlarımıza hem dini hizmetleri hem Ramazan ayındaki bütün görevleri yerine getirip onlara yardım amacıyla bu görevi üstlenmiş bulunuyoruz. Mevlam özellikle sizin Ramazan ayınızı evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan bu mübarek Ramazan ayının aziz vatanımıza, necip milletimize, ordumuz, yurtumuza, bütün soydaşlarımıza ve bütün dünya Müslümanlara Cenab-ı Hak'tan hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Nasıl Dulova'da nelerle karşılaştınız? Cemaat nasıl?
Dulova'da daha önce benim Avrupa tecrübem olduğu için fazla sıkıntı çekmedim. Çünkü genelde Silistre bölgesi Türklerimizin yoğun olduğu bir bölge. Onun için o kardeşlerimizin aynı duygularla bu mübarek Ramazan ayında yaşadığımızı, paylaştığımızı ve onların da Türkiye'den böyle bir görevlinin gönderilmesi için mutlu olduklarını ve bu şekilde de birlik beraberliği içinde bu görevi hep birlikte yürütmekteyiz.
Hocam buradasınız, bir ay boyunca burada olacaksınız herhalde.
İnşallah. İnşallah.
Türkiye'de hanım, çocuklar kalmıştır herhalde.
Eşim.
Yengeye buradan bir selam iletecek misiniz?
Sağ olun, <laughs> teşekkür ederim. Allah razı olsun. Özellikle bizi izleyen bütün Türkiye'de kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, beni izleyen eşime, çoluk çocuğuma, bütün sevdiklerime ve görev yaptığım bütün görev yerimdeki cami cemaatimi de buradan sevgi saygılarımı temenni ediyorum efendim.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Allah burada yapmış olduğunuz görevin sevabını sizlere nail etsin. Evet hocam, sizler de buradasınız. Burada cemaatle birlikte tüm yıl boyunca bulunuyorsunuz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Mithat. Silistre bölgesinden bir köydenim. Dikçevo diye Kemalköy Türkçesi.
Evet.
İşte burada 2 yıldan beri görevdeyim.
Neler yapıyorsunuz burada?
Yani
Cemaat nasıl? Şu an ne durumda cemaat?
ya vakit namazlarında açıkçası cemaat biraz az yani fazla cemaatimiz yok. Cuma namazlarında genellikle yoğun oluyor.
Evet.
İşte
Ramazan ayı nasıl burada?
Ramazan ayı hocamız gördüğü gibi biraz fazla şey değil yani.
Katılım yok.
Katılım yok fazla olarak. Yani böyle geçirmeye gayret ediyoruz Müslümanları yavaş yavaş dine çekmeye boğuşuyoruz da biraz zor oluyor işte burada.
Evet, küçük kardeşlerimiz Kur'an kursunuz var herhalde.
Evet var.
Nedir öğrenci sayımız?
Öğrenci 45 ile başladık. 2-5 arası kaldılar işte.
Çoğu buradakilerin, gelenlerin okuma yazması yok işte, biraz zor oluyor. Kendileri vazgeçiyor zamanla. Bilenler de kalıyor zaten.
Ne güzel, ne güzel.
Devam ettiriyoruz işte.
Çok çok teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ettik.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, inşallah bu hocalarımız sayesinde bu cemaat vakit namazlarında camilerimiz cemaatin sayesinde dolup taşacaktır. Bizler de bu niyetlerle temenni ediyoruz. Evet, Dulova gezimiz devam ediyor. Bizlerden sakın ayrılmayın. Sevgili izleyenler, Dulova'yı gezmeye devam ediyoruz ve bizler buradaki soydaşlarımızla hasret gideriyoruz. Bizleri görüyorlar, seviniyorlar.
Evet.
İsim nedir ablacığım?
Necmiye. Necmiye Güneş.
Necmiye ablacığım, yaş kaç?
65.
Oh maşallah. Neler yapıyorsun burada?
Evet, odun toplayız.
Kışlık hazırlık var.
Kışlı hazırlık var.
Ekim dikim var mı? Çiftçilik yapıyor musunuz?
Yapmıyoruz. Biz emekliyiz. <laughs> Evde.
Çoluk çocuk var mı?
Çocuk da var, kızımız var, çocuğumuz var.
Oh ne güzel.
Hepsi var. <laughs> Torun var.
Neredeler çocuklar?
Onlar Pomorya'da.
Oo, gittiler çalışmaya.
Çalışmaya gitti.
Burada yakında çocuk var mı?
Silistre'de var.
Silistre'de var. Burada yanında yok.
Yanımızda yok. İkimiz.
Oo ne güzel. Amcayla ikiniz kaldınız.
Amcayla ikimiz.
Seyrediyor musunuz Rumeli TV'yi?
Seyrediyoruz.
Ne güzel. Var mı Türkiye'de akrabalar?
Var. Ağabeyim var Türkiye'de. Yengem, yeğenlerim var.
Neredeler?
Yeni Bosna'da.
Oo, isimlerini söyle. Bir sakın söyle.
Mehmet Şen.
Mehmet Şen, Bedriye Şen, Nazike Şen, Gürsel Şen.
Oh ne güzel. Ne zaman gördün en son onları?
2 sene ilerisi gördüm.
Oo.
Türkiye'ye gittim, 2 sene ilerisi gördüm.
Göçte gittin mi?
Ha, gitmedim. Burada kaldık.
Gitme. Kaldım.
Kaldık.
Gezmek için gittin orayı.
Gezmek için gittim. 3 defa gittim.
Oh ne güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bizler Dulova gezisine devam ediyoruz.